Hepinize merhaba arkadaşlar. TÖDER 8. sınıf deneme çözümleriyle bir aradayız. Hazırsanız birinci sorudan başlayalım. Aşağıda bir markette satılan zeytinyağlarının miktarlarına göre TL cinsinden fiyatları verilmiştir. Buna göre kaç numaralı zeytinyağından toplam 1 litre alan bir kişi diğerlerine göre daha az ödeme yapar diye bizlere soruluyor. Şimdi birincisinden başladığımızda birincisinin 100 mililitreye karşılık gelen fiyatı 12 tam %8 TL'dir arkadaşlar. Şimdi buradaki ifadede 100 mililitreden 1 litreye gitmek istiyoruz. Yani 10 katını almalıyız. Buradaki ifadeyi 10 ile çarparsak burası 120 tam 10'da 8 TL gelecek. İkincisine baktığımızda ikincisinin 200 mililitreye karşılık gelen fiyatı 24 tam %5 TL'dir. Şimdi 200'den 1 litreye gidebilmek için bunu 5 ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. 5 ile çarparsak da burası 120 tam %25 TL yapacak. Üçüncüsündeyiz. 250 mililitreye karşılık gelen fiyatı buranın 30 tam 10'da 1 TL'dir. Şimdi 250'den 1 litreye gidebilmek için bunu 4 ile çarpmamız lazım. Burası da 120 tam 10'da 4 TL yapacak. Sonuncusundayız. 500 mililitreye karşılık gelen fiyat 60 tam binde 25 TL. Bunu arkadaşlar 2 ile çarptığımız zaman da burası 120 tam %5 TL yapacak. Hangisinin daha az diye sorulduğu için dördüncüsü geliyor arkadaşlar bakarsınız. O yüzden cevabımız Deniz seçeneği. İkinci sorudayız. Aşağıda bir mağazada satılan iki ürün verilmiştir. Cemre bu mağazaya gelmiş ve iki tane gözlük ile bir tane şapka almıştır deniliyor. Cemre'nin aldığı ürünler için ödediği ücret TL cinsinden bir tane asal çarpanı olan ve asal olmayan bir sayı olduğuna göre ücreti en az kaç TL'dir diye sorulmuş. Şimdi iki gözlük alıyorsa bir tanesi 300 liraysa iki tanesi 600 TL yapmalı. Seçeneklerde baktığımız ifadeler şapkanın bir tanesinin ücreti 610 lira eklediğimizde 610, B seçeneğinde 15 TL eklediğimizde 615, C seçeneğinde ise 600'e 25 eklediğimizde arkadaşlar burası 625 geliyor. Buradaki sayımızın asal çarpanı bir tane, o da 5'tir. Ve asal olmayan bir sayıdır. O yüzden cevabımız Ceyhan yapıyor. Üçüncü sorudayız. Ahmet Bey 48 kilogramlık pirinç torbasından ve 30 kilogramlık mercimek torbasından ikişer adet almıştır. Ahmet Bey pirinç ve mercimek torbalarından birer tanesini birbirine karıştırmadan kilogram cinsinden doğal sayı olan eşit kütleli paketlere hiç artmadan en az sayıda olacak şekilde paylaştırmıştır.
Daha sonra kalan pirinç ve mercimek torbalarını birbirine karıştırmadan, hiç artmadan eşit kütleli paketlere paylaştırmıştır deniliyor. Ahmet Bey toplamda 52 adet paket hazırladığına göre ikinci kez hazırladığı her bir paketin kütlesi kaç kilogramdır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle birinci pirinç paketimle birinci mercimek paketimi almam lazım. Yani 48 ile 30'un EBOB'larını bulmam gerekiyor. Burada en az sayıda paket oluşturabilmesi için EBOB'unu bulmam lazım. Burada paylaştıracağım paketlerin her biri 6 kilogram. Bu durumda 48'i 6'ya bölersem buradan 8 tane gelecek. 30'u 6'ya bölersem buradan 5 tane gelecek. Yani topladığımızda ilk aşamada 13 tane paket kullanılıyor arkadaşlar. 52'den 13'ü çıkarırsak geriye kalan paket sayımız 39 olmalı. Şimdi buradaki ifadede 48 30'un EBOB'unu alamam artık. Geriye kalan kilogram paketim kaç kilogram? Buna bulmam gerekiyor. Bunun için de şunu düşünüyorum. Şimdi 1 olursa zaten 48 ve 30 gelecek. 2 olduğu zaman da her bir paketim 2 kilogram olduğu zaman da 48'i 2'ye bölersem buradan 24 paket. 30'u 2'ye bölersem buradan 15 paket gelecek. Bakın topladığınızda burası 39 paket yapıyor. O yüzden cevabımız 2 kilogram yapmalı, yani Bursa seçeneği. Dördüncü sorudayız. Aşağıda verilen bardakların üzerine birer tam sayı yazılmıştır. Bu bardaklardan herhangi ikisi üst üste konularak alttaki bardakta yazılı sayı taban, üstteki bardakta yazılı sayı üst olacak şekilde yazılarak üslü ifadeler oluşturuluyor. Buna göre elde edilebilecek üslü ifadelerden değeri eksi 1'den küçük olanların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada eksi 2 ve 3 sayısını alabiliriz arkadaşlar. Bakın eksi 2 üzeri 3 denildiği zaman da buradaki sayımız eksi 8 geliyor. Eksi 1'den küçük olabilmesi için. Bir de eksi 2 üzeri 1'i alabiliriz arkadaşlar. Burası da eksi 2 geliyor. Bu ikisinin toplamları da eksi 10 gelir. Cevabımız A seçeneği. Beşinci sorudayız. Renkleri dışında özdeş kırmızı, sarı ve mavi renkli toplam 12 tane top birinci ve ikinci torbaya atılıyor. Birinci torbadan rastgele seçilen bir topun sarı renkli olması imkansız olay. Demek ki sarı burada hiç yok. Kırmızı renkli olmalısı 1 bölü 4. Yani birinci torbada kırmızı ve mavi olacakmış. Buna kanaat getirdik. İkinciye geldiğimde ikinci torbadan rastgele seçilen bir topun sarı renkli olması kesin olaydır diyor. Demek ki burada da sadece sarı olmalıymış. Buna göre birinci ve ikinci torbadaki topların tamamı boş bir kutuya boşaltıldığında bu kutudan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı en fazla kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bize verilen olasılıktan ilerleyecek olursak bir kere burada yazılan rasyonel sayı en sade halidir. Bu durumda birinci katı zaten 1 bölü 4 yapacak.
İkinci katını alırsam, bakın üçüncü katını alamam çünkü paydası 12 olacak. Bu sefer tek bir torbada işlem yapamıyorum. 1 bölü 4'ün ikinci katını alırsam arkadaşlar burası 2 bölü 8 gelecek. Yani bu ne demek oluyor? Birinci torbada 8 tane topum var. 2 tanesi kırmızı, geriye kalan 6 tanesi mavi. Bu durumda buradaki sarılara kalan ise 4 tane olacak. Bunların hepsi birleştirildiğinde kutudan çekilen kısmın mavi olma olasılığı en fazla kaç diye soruluyordu. Bunu M ile gösterelim. İstenilen durumumuz 6, tüm durumumuz da 12 yapacak. Burayı sadeleştirdiğimizde de cevabımız 1 bölü 2 geliyor. C seçeneği.
Toplar A ve B kutularına atılıyor. Son durumda kutularda bulunan topların üzerindeki kareköklü ifadelerin toplamı birbirine eşit olmuştur. Buna göre A kutusundaki topların birinin üzerinde karekök 50 yazılı ise aşağıdakilerden hangisi B kutusundaki toplarının birinin üzerinde kesinlikle yazılıdır? Şimdi burası karekök 50 yani 5 kök 2 oluyorsa bu değerlerin hepsini bir toplayalım. Dışarı çıkartalım. Burası 3 kök 2, burası 5 kök 2, burası 10 kök 2, burası da 6 kök 2 olur. Bu değerlerin hepsini topladığımızda 18 kök 2 gelir. 2'ye bölersek 9 kök 2. Yani bizim değerlerimiz 9 kök 2 olmalı. İki tarafta 9 kök 2 olacak. 9 kök 2'yi sağlamak için şu ifadeleri seçebiliriz. Buraya 5 kök 2 zaten içinde var. 6 kök 2'yi seçersek 11 olur. Buradan da eksi 2 kök 2'yi seçersek 9 kök 2'yi sağlayabiliriz. Diğer tarafta eksi 4 kök 2 aynı zamanda 3 kök 2 artı 3 kök 2 ve 10 kök 2'yi seçebiliriz. Çünkü topladığımızda yine 9 kök 2 yapar. Sonrasında farklı bir değer aralığına bakalım. Yani başka bir şey olabiliyor mu burayı sağlayacak? A kutusunda 5 kök 2 yazılıysa toplamını 4 kök 2 olan bir şey seçmeliyiz ki üstüne eklediğimizde bu değeri sağlayabilelim. Peki şöyle yapalım. 10 kök 2, eksi 4 kök 2 ve eksi 2 kök 2'yi seçtiğimizde buraya farklı olarak yani 5 kök 2 seçtik. Aynı zamanda 10 kök 2 seçtik. 4 kök eksi 4 kök 2 seçtik ve eksi 2 kök 2 seçtik. Yine topladığımızda 9 kök 2 yapıyor. Burada baktığımız üzere 3 kök 2 ifadesi her ikisinde de kullanılmış olacak. Yani B'de her türlü kullanılmış olacak. İki şekilde de bu değeri sağlayabiliyoruz. O yüzden yanıtımız C şıkkı olmalı. Yanıt C.
7. sorudayız. Aşağıda bir uçlarından hizalanan 3 kalemin uzunlukları arasındaki farklar gösterilmiştir. Buna göre en uzun kalem ile en kısa kalem arasındaki fark kaç desimetredir diye bizlere sorulmuş. Şimdi buradaki ifade bilmediğimiz için mavinin uzunluğuna ben x desimetre diyeceğim arkadaşlar. Görebilmemiz adına bunu yazıyorum. Şimdi buradaki mesafe 0 tam onda 3 desimetre. Demek ki sarının uzunluğu x artı 0 tam onda 3 olmalı.
Sonrasında buradaki mesafemiz 1 tam onda 2 desimetredir. Demek ki kırmızının uzaklığı x artı 0 tam onda 3 artı 1 tam onda 2 yapmalı. Yani bu durumda x artı 1 tam onda 5 geliyor. Bakın bununla bunun arasındaki fark 1 tam onda 5 desimetredir. Buna karşılık gelecek seçeneğim ise kök içerisinde 2 tam %25 desimetredir. Yani deniz seçeneği. 8. sorudayız. Aydın elindeki 6 boncuğun tamamını aşağıdaki abaküsün çubuklarına takarak 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı bir sayı oluşturacaktır. Buna göre Aydın'ın oluşturacağı sayıyla ilgili kaç farklı olası durum vardır diye sorulmuş. Şimdi 5 ile tam bölünebilmesi için son basamağının ya 0 ya da 5 olması gerekiyor. Şimdi bu durumları inceleyelim. Birinci olarak son basamağımız 5 olursa diğer iki basamağımın toplamları 6 olmalı. Buraya 1, buraya 0 yazabilirim. Bakın bu 0 ile 1 yer değişirse burası 3 basamaklı olmaz, 2 basamaklı olur. O yüzden alamam. Şimdi gelelim son basamağımız 0 olduğu durumlara. Başlangıçta buraya 6 ve 0 yazabilirim. Sonrasında arkadaşlar 1, 5, 0 yazabilirim. Bunlar yer değiştirebilir. 5, 1, 0 yazabilirim. Sonrasında 2 ve 4'ü alabiliriz. 2, 4, 0, 4, 2, 0, 1 de 3, 3, 0 olabilir. Bakın bunlar zaten yer değiştirirse de aynı sayı olacak. O yüzden burada toplamda oluşturabileceğim sayı 7 tanedir. 9. sorudayız. Aşağıda verilen sayı doğrusu kırmızı noktalara karşılık gelen sayılar doğal sayı olacak şekilde eşit aralıklarla işaretlenmiştir. Buna göre A ve B yerine yazılabilecek sayıların toplamı en az kaç olur diye sorulmuş. Şimdi 2 kök 5 sayısına baktığımızda kök 20, kendisinden önceki tam kare sayımız kök 16 yani 4'tür. Gelelim B'ye. 5 kök 2 sayısı arkadaşlar kök 50'dir. Yani buradaki sayımız 7 ile 8 aralığında. Demek ki bundan sonraki de 8 olmalı. Bu ikisinin toplamları da 12 olur. Cevabımız Bursa seçeneği.
Verilen tablonun bölmelerine soldan sağa doğru artacak şekilde doğal sayılar yazılıdır. Bu tabloda yazılı olan sayıların çarpımı pozitif tam kare bir sayıya eşittir. Buna göre A artı B işleminin sonucu en az kaçtır diyor. Şimdi artacak şekilde dediği için buraya yazabileceğimiz değerler 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14'tür. B yerine direkt 16 yazalım. Çünkü B zaten tam kare olsun. 16 tam kare bir sayı. O yüzden hiç uğraşmadan en az 16'yı buraya yazalım. Peki buradaki değerlerimizden hangisini A yerine koyarsak cevabımız tam kare bir sayı olur.
Şimdi bunu da kısa yoldan bulmak için 6 sayısı ne demek? 2 çarpı 3 demek. 15 sayısı da 3 çarpı 5 demek. Bu değerleri çarparsak 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. Yani buradan yanıtımız 90 gelir. Şimdi 90 geldikten sonra 90'ı 10 ile çarparsak ne olur? 900 olur. 900 de bir tam kare sayıdır. O yüzden buraya yazabileceğimiz en küçük sayı da 10'dur. Demek ki yanıtımız 10 artı 16'dan 26 gelir. C seçeneği. Üzerinde bir üslü ifade yazılı 4 kart aşağıda gösterilmiştir. Bu kartlar aşağıdaki kesikli çizgilerle gösterilen bölmelere yerleştirerek elde edilen işlemler yapılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu işlemin sonucu olamaz diyor. Şimdi buraya değer olarak çarpma yapacağız. O zaman 2 üzeri 8, buraya da 2 üzeri eksi 3 yazalım. Buraya 2 üzeri 10, buraya da 2 üzeri eksi 5 yazalım. O zaman eksi 3 yukarıya 2 üzeri 11 yani artı 3 olarak çıkar. Eksi 5 de yukarıya 2 üzeri 15 olarak çıkar. Bu değerleri çarparsak 2 üzeri 26'yı elde edebiliriz. Peki bu ifadenin dışında yazabileceklerimiz tam zıttını yazalım. 2 üzeri eksi 3 bölü 2 üzeri 8'den 2 üzeri eksi 11 olur. Bu ifade de 2 üzeri 15 olacağı için yani şöyle burayı bırakalım aynı şekilde. Çarpıldığı zaman 2 üzeri 4 sonucuna ulaşırız. Peki bunun zıttını yazarsak yani şuraya 2 üzeri eksi 5 bölü 2 üzeri 10 yazsak, buraya da aynı şekilde 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri eksi 3 yazsak bu ifadeler ne olur? 2 üzeri şöyle eksi 15 çarpı burası da 2 üzeri 11, 2 üzeri eksi 4 de elde edilebilir. 2 üzeri eksi 15 elde etmek için de şunu kullanabiliriz. Mesela 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 10 ters çevirdik 2 üzeri eksi 2. Şuradan da 2 üzeri 2'yi getirelim. Yani 2 üzeri eksi 3 bölü 2 üzeri eksi 5'ten ters çevirdiğimizde 2 üzeri artı 2 gelir. Bu değerleri çarparsak 1 sonucuna ulaşırız. Çünkü üssü 0 olursa cevap 1 olur. Adana'yı elde edemeyiz. Doğru cevap A. Uzunlukları santim cinsinden doğal sayı olan kare prizma şeklinde özdeş iki kutu bir deponun zeminine yerleştirilmiş ve bu kutuların tavana olan uzaklıkları gösterilmiştir. Buna göre bu prizmaların yan yüzeylerinden birinin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yan yüzey kare prizma diyor. Tabanları eşit. O zaman buraya A birim diyelim. Buraya da A birim diyelim. Yükseklik ne olur? Aradaki farkı da bulalım tabii ki buradan. Aradaki fark 11 olması gerekir. Yani 94'ten 83 çıkarsa 11. Demek ki dikey uzunluğumuz bizim yüksekliğimiz A artı 11 olmalı.
Peki bizden yan yüzeylerden birini istediği için A çarpı A artı 11 demeliyiz. Çünkü tabandaki kenarımız A, diğer tarafta ise A artı 11. Bu değerlerin çarpımı x. Şimdi A yerine 1 versek burası 1 olurken burası 12 olur. Çarpımları 12 olabilir. Ama şıklarda yok. 2 versek burası 13 olur. 2 çarpı 13'ten 26 olabilir. Ama yine şıklarda yok. 3 verdiğimizde burası 14 olur. 3 kere 14 42 gelebilir. Şıklarımız da mevcut. Doğru cevabımız Bursa. Ya da bölmelerinde birer doğal sayı yazılı bir tablo ile sağa, sola, yukarı ve aşağı hareket ettirilebilen bir gösterge verilmiştir. Göstergenin içinde oluşabilecek tüm iki basamaklı sayılar özdeş kartlara yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının 6 ile aralarında asal olma olasılığı kaçtır? Şimdi elde edebileceğimiz sayılar 35 olabilir. 35. Aynı zamanda 92 olabilir. 77 olabilir. Sağa kaydırsak 23 olabilir. Yine aynı şekilde 39 olabilir ve 67 olabilir. Toplamda 6 tane durumumuz var. Bu 6 tane durumdan 6 ile aralarında asal olması, yani 2'ye ve 3'e bölünmeyen olanlara bakacağız. 92 2'ye bölünür. Aynı şekilde 39 da 3'e bölünür. O zaman 67, 23, 77 ve 35 6 ile aralarında asaldır. O yüzden yanıtımız 4 bölü 6 olmalı. Toplam 6 durum içinden 4 tanesi aralarında asal. Sadeleştirirsek 2 bölü 3 olur. Doğru cevap C. Verilen dikdörtgen şeklindeki bir panoya dikdörtgen şeklinde özdeş 2 resim ve kare şeklinde 4 resim kenarları çakıştırılarak asılmıştır. Dikdörtgen resimlerden birinin çevre uzunluğu 14 kök 3 santim olduğuna göre panonun çevre uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Buraya x değeri verelim. X diyelim, x diyelim. Aynı şekilde x. O zaman buranın uzun kenarı 4x oldu. Buraya da x dediğimizde aynı şekilde x, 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 x dediğimizde buraya x dedik. O zaman buraya 3x kaldı. Yani bu dikdörtgen resimlerin uzun kenarı 4x, kısa kenarı 3x. Toplarsak 2 ile çarparsak çevreyi buluruz. 14x olur. 14x ifadesi de 14 kök 3'e eşit olduğu için x'in karşılığı kök 3 olmalı. Şimdi bizden istediği panonun çevre uzunluğu. O zaman burası da 3x oldu. Aynı şekilde burası da 3x. Toplayalım. Kısa kenar 4. Uzun kenar 7. 4, 7 daha 11. 11, 11, 22 yapar. Yani çevre 22x. Peki x dediğimiz ifade kök 3 olduğuna göre 22 çarpı kök 3'ten 22 kök 3 olmalı. Doğru cevabımız Denizli.
Verilen grafik 1'de A, B, C barajlarındaki su miktarlarının Mart ayındaki dağılımı, grafik 2'de ise bu barajlardaki su miktarlarının Mayıs ayındaki dağılımı verilmiştir. Bu üç barajdaki su miktarı toplamı Mayıs ayında Mart ayına göre %20 artmıştır. Buna göre C barajındaki su miktarı Mayıs ayında Mart ayına göre yüzde kaç azalmıştır diye soruyor. Şimdi burada en küçük değerlerle işlem yapalım. 40 gördüğümüz yere x dersek 120 gördüğümüz yere 3x diyeceğiz. Aynı şekilde bu kısma geldiğimizde de 200 dereceyi temsil ettiği için buraya da 5x diyeceğiz. Çünkü 40 derecenin katları şeklinde gidiyoruz. Hepsi 40'a bölünebildiği için küçük olana x, 120'ye 3x dedik, 200'e de 5x dedik. Yani burayı toplayalım. 9, 3, 8, bir de bu 5, 3 daha 8, 1 daha 9. 9x. Şimdi buranın toplamı 9x ise %20 arttığına göre o zaman buradaki değerimizin ne olması gerekiyor? Mayıs ayında Mart ayına göre %20 artış var. Demek ki bu ifadenin 1 bölü 5'i kadar artması gerekiyor. Çünkü %20 ne demek? 1 bölü 5 demek. 9x'e o zaman 1 bölü 5'ini aldığımızda 9x bölü 5 diyebiliriz. Bunları da toplarız. Bu değerler toplandığında 9x bölü 5 1,8x yapar. Topladığımızda 10,8x oldu. Şimdi buraya oranlayalım. 360 derece 10,8x ise 120 derece 3'te 1'i olduğu için 3,6x olacak. Yani iki tarafı da 3'e böleceğiz. Demek ki C'yi gördüğümüz yere 3,6x yazabiliriz. Peki şimdi başlangıçta Mart ayındaki bu 5x ifadesi, yani C barajındaki su %100'e eşitse, %100'ü 5x ise geriye ne kadar kalmış? 3,6x kalmış. Yani ne kadarlık bir değişim var? 1,4x'lik değişim var. O zaman 1,4 kaça eşittir diyeceğiz. Aralarında 20 katlık bir ilişki var. Burada da 20 katlık bir ilişki olacağı için buranın %28 olması gerekir. Yanıt Bursa. Villanın kumbarasında bulunan madeni paraların çeşitlerine göre sayıları kareli zeminde çizilen sütun grafiğinde gösterilmiştir. Kumbaradaki madeni paraların toplamı 45 lira olduğuna göre 25 kuruşluk madeni para sayısı kaçtır? Şimdi buradan değerlere baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5. 5x diyelim. 5 çarpı 1'den 5x TL. Burayı da 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 2 üzeri eksi 1 yani 2x olacak değer olarak. Yarısı kadar. Çünkü parası 50 kuruş. Şimdi çeyrek olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 1 bölü 4'ten 1,5x olması gerekir. Buranın değeri de 1, 2, 3, 4, 5'ten 1 bölü 10 olduğu için 0,5x olması gerekir. Bu değerleri toplarsak para olarak 5, 7, 9x olur. 9x 45 liraya eşitse x'in karşılığı 5 liradır o zaman. Yani bunlardan bir tanesi 5 adedi temsil ediyor.
O zaman sayarsak bize 25 kuruşlukları soruyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Cevabımız Denizli. 12 litre olan ve eş bölmelere ayrılmış tamamı dolu bir su kabı aşağıda gösterilmiştir. Bu kaptan 3 kök 6 litre su boşaltıldığında su seviyesi hangi noktaya daha yakın olur? 3 kök 6 değeri karekök 49'dan büyük, karekök 64'ten ise küçüktür. Yani 7 ile 8 arasındadır. O zaman yukarıdan aşağı baktığımızda her biri 2 olduğuna göre, bölümlerin her biri 2 olduğuna göre yukarıdan aşağı sayalım. 2, 4, 6. Şimdi KL arasında olacak. KL arasında. Fakat 7 birimden yüksek olduğu için yani L'ye daha yakın olmalı Bursa. Bu rafa her birinin kalınlığı 81'in karesi birim olan kitaplar şekildeki gibi dik olarak yerleştiriliyor. Buna göre bu bölmelerden birine en fazla kaç kitap yerleştirilir? Bölme soruyor. Yani şuradaki bir tanesini sormuş bize. Şimdi başlangıçta 9 üzeri 6 ifadesini değiştirelim. Farklı biçimde yazalım. 3'ün karesinin 6'sı olarak yazarsak taban dönüşümü yaptık. 3 üzeri 12 olur. Peki kitaplardan biri 3 üzeri 8 olduğuna göre, yani 81'in karesi ne demek? 3'ün 4. kuvvetinin karesi demek. Bu ifademiz 3 üzeri 4. Şimdi 3 üzeri 4 nedir? Toplam yerleşen kitap sayısıdır. Fakat bölüm sorduğu için 3 üzeri 4'ü ne yapmalıyız? 3'e bölmeliyiz. O zaman bu ifadeyi 3'e böldüğümüzde cevabımız 3 üssü 3 Denizli. Havuzun içindeki su her saat 2 katına çıkmaktadır. 5. saatin sonunda havuzdaki suyun miktarı litre cinsinden 3 basamaklı 2'nin bir doğal sayı kuvveti olan tam kare pozitif bir tam sayıya eşit olmuştur. Buna göre başlangıçta bu havuzda bulunan su miktarı kaç litredir diyor. Şimdi her saatin sonunda 2 katına çıkacak ve litre cinsinden 3 basamaklı 2'nin doğal sayı kuvveti olan tam kare pozitif bir tam sayıya eşit olacak. Yani tam kare dediği için çiftlere eşit olacak. 2 üzeri 8'e eşit olabilir. Tek seçenek budur. Çünkü 2 üzeri 8, 2 üzeri 9 tam kare değildir. 2 üzeri 10 tam karedir. 2 üzeri 10 da zaten 1024'tür. 4 basamaklı olur. 2 üzeri 6 tam karedir. O da 64 olur. O da 2 basamaklıdır. Yani tek seçeneğimiz 2 üzeri 8'e eşit olacak. Peki her seferinde 2 katına çıkıyorsa 5 saat geçecek. Yani 5 defa 2 ile çarpmış olacağız. O zaman 2 üzeri 5 deriz. Çünkü 5 defa 2 ile çarparsak 2 üzeri 5 katına çıkmış olur. 2 üzeri 8'i 2 üzeri 5'e böldüğümüzde başlangıçta 2 üzeri 3 litre su vardır. Yanıtımız Adana.
Mobilyacıda bir ay içinde üretilen masa sayısı 80 olduğuna göre üretilen sandalye ve koltuk sayısı toplamı kaçtır? Şimdi 90 derece burada 80 tane ürünü görmesi gerekiyor. 3 katlık ilişki olduğu için sandalye 240 adedi görmesi gerekir. Çünkü 90 derece 80'i görüyorsa burası toplamda 270 derece, o da 3 katını görmeli. Peki burada sandalyenin derecesi 216 olduğu için 216 derece 240 adedi görüyorsa 144 derece kaç adedi görür? Şimdi ikisi de 72'ye bölünebiliyor. Yani burası 72'nin 3 katı, burası da 2 katı. O yüzden 3'ün toplamda 80 katıysa 2'nin de 80 katı 160 olmalı. Bizden sandalye ve koltuğun toplamını istemiş. O zaman 240 sandalye, 160 tane de ne var? Koltuk var. Bunları toplarsak toplam 400 tane ürün üretiriz. Yanıt Bursa. Sevgili gençler, bu şekilde TÖDER'in çözümlerini bitirdik. Güzelce dinleyin. Anlamadığınız bir şey olursa Instagram'dan DM üzerinden veya benim telefon numaram üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.